Arkadaşlar merhaba, bölünebilme kuralları ile ilgili dersimize hoş geldiniz. Şimdi sorularımızın e, üzerinde biraz konuyu anlatarak, soru çözümü yaparak konuyu daha derin anlamaya çalışacağız beraber. İlk sorumuza şöyle bir bakalım. Rakamları farklı, dört basamaklı iki x dört y sayısı iki ve üç ile tam bölünüyorsa x kaç farklı değer alır diyor bize. Rakamları farklının altını çiziyorum bu arada, bu çok önemli. Şimdi iki ile bölünebilme kuralımız nedir bölünebilme kurallarında? Evet, bir kere bir sayının iki ile bölünebilmesinde öncelikle kalanları yazayım size. iki ile bölümünden kalanlar bir sayının sıfır ile birdir. Ne, ne yaparız peki iki ile bölünebilmede? Son rakama bakarız. Eğer son rakam çiftse bir sayının ikiye bölünüp bölünmediğine bakıyoruz. Ya da bölümünden kalanı araştırıyoruz. Son rakama bakarız. Son rakam çiftse, yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise kalan sıfırdır. Eğer son rakam tekse kalan birdir. Son rakama bakıyoruz. bir, üç, beş, yedi, dokuz olduğunu görüyorsak kalan bir. Eğer sayının son rakamına baktık sıfır, iki, dört, altı, sekiz ise ikiye tam bölünür, kalanı sıfırdır diyoruz. Peki üç ile bölünebilme. üç ile bölünebilmede ise rakamlar toplamı devreye girer. Sayının rakamlar toplamını bulur, üçe böler ve kalanı buluruz. Peki ya çok e, uzun basamağa sahip bir sayıysa ve üçe bölümünden kalanı bulmak için bütün rakamlarını toplayacak mıyız? Hayır. Bir tane örnek vereyim size. Şöyle bir sayı alıyorum. üç ile bölümünden kalan nedir diye sorulmuş olsun bu sayının. Oldukça uzun gözüken bir sayı. Hemen üç ve üçün katlarını eliyoruz arkadaşlar. Bakalım. üç, üçün tam katı üçe tam bölünür. dört artı beş, dokuz, üçe tam bölünür. Kalan sıfırdır, etkilemez. yedi artı iki, dokuz, üçün tam katıdır. O yüzden etkilemez. beş artı dört, dokuz, üçün tam katıdır, etkilemez. altı üçün tam katıdır, etkilemez. iki artı iki kaldı. Demek ki dört. O zaman dördün üçe bölümünden kalanı bulursak sonucun bir olduğunu görürüz. Farklı elemanları toplayıp üçün katı olarak gönderirsek de aynı sonuç mu çıkar? Kesinlikle aynı sonuç çıkar. Ne, ne ile neyi toplayıp üçün katı yaptığınız önemli değil. Sonuç olarak en basit düzeye indirip üçe bölerek sonucu bulmak, kalanı bulmak önemli. Evet, şimdi sorumuza dönelim. Rakamları farklı. Evet, iki x dört y sayısı. Önce iki ile bölünebilme mi, üç ile bölünebilme mi? Her zaman son rakam ya da son iki rakam ya da son üç rakamı veren önce incelenir. O zaman önce iki ile bölünebilme.
iki ile tam bölünüyorsa sıfır, iki, dört, altı ve sekiz değerlerini y'ye verebileceğimizi görüyoruz. Fakat rakamları farklı dediği için bizim şu anda iki ve dört tekrar edemeyeceği için bunları elememiz lazım. O zaman iki x dört sıfır, iki x dört altı, iki x dört sekiz olmak üzere üç tane sayımız kaldı bize. Şimdi üç ile tam bölünebilme. Gelelim üç ile tam bölünebilmeye. Birinciye bakıyorum. sıfır üçün tam katı eledim. dört artı iki, altı, üçün tam katı eledim. O zaman sadece x kaldı. X'in üçün tam katı olması gerekiyor tam bölünmesi için. O zaman sıfır en küçük değerdir verebileceğim x'e. Sonra üç ekle, üç ekle, üç ekle, sıfır, üç, altı, dokuz değerleri gelir. Yalnız burada sıfırı elemek zorundayım çünkü sayının rakamları farklı. Evet, üç, altı ve dokuz elemanları geldi. Gelelim ikinciye. altı üçün tam katı, dört artı iki, altı üçün tam katı elendi. X'in üçün katı olması için en küçük değeri sıfır, sonra üç, sonra altı, sonra da dokuz değerleri gelir. Burada da bakıyorum altı tekrar etmiş. Rakamları farklı dediği için altıyı eliyorum. Ve son olarak iki x, dört, sekiz. sekiz artı dört, on iki. iki artı x sayısının üçün tam katı olması için x'e sıfır veremem. Çünkü iki üçün tam katı değil. Peki x'e bir versem üç üçün tam katı. İlk küçük değeri bulduktan sonra bire dört, bire üç ekliyorum dört, dörde üç ekliyorum yedi. üçe bölünebilme kuralı olduğu için ilk bulduğumuz en küçük x değerine üç ekledik, üç ekledik, bir, dört ve yedi olarak bulduk. Yalnız dört kendini tekrar edemez, elendi. X kaç farklı değer alır diyor bize. X'i bir kümeye toplasam üç, altı, dokuz. Sonra sıfır geldi. Fakat bunlar tekrar ettiği için olmaz. bir ve yedi geldi. Bakıyorum altı tane x farklı değeri ile karşılaşmış oldum. Evet arkadaşlar, bu şekilde sorularımızı çözebiliyoruz. dört ile bölünebilme sorusu görüyorum. O zaman hemen kısaca bir dört ile bölünebilmeye değinelim. dört ile bölünebilmede bir kere kalanlarım kimler olur? Yine aynı mantıkla bir başlayalım. Bir sayının dört ile bölümünden kalanlar sıfır, bir, iki ve üçtür öncelikle. Ve dört ile bölünebilmede son iki rakam incelenir. Son iki rakam dörde bölünür ve kalan bulunur. Evet, bu şekilde kalanı bulabiliyoruz. Yani sayımız çok uzun olabilir. Mesela şöyle bir sayı düşünün. dört ile bölümünden kalan nedir diye soruldu. Son iki rakamı ne? yetmiş bir. yetmiş birin dört ile bölümünden kalan sorulmuş aslında. Hemen yedi kere dört yirmi sekiz diyorum ve bakıyorum kalanım üç.
Gördüğünüz gibi son iki rakam dört ile bölünebilmenin kuralıdır. Evet, şimdi sorumuza hemen bakıyoruz. iki A üç B. Şöyle bir dört basamaklı sayı vermiş. Rakamları farklı dememiş. dört ile bölümünden kalan üçmüş. üç ile de tam bölünüyormuş. Buna göre A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor bize. Şimdi öncelikle bizim şu son otuzlu olan son iki rakam incelememiz lazım. dört mü üç mü? Son iki rakam belirleyici olduğu için önce dört, sonra daha karmaşık olan rakamlar toplamı olan üçü incelemeye geçeceğim. Önce dört ile bölünebilme. dört ile bölümünden kalan üç olması için. Şimdi şöyle bir bakalım. üç B'yi aldım. otuz desem dörde bölümünden kalan yedi kere dört yirmi sekiz olduğu için iki olur. Olmaz. otuz bir desem yedi kere dört yirmi sekiz olduğu için kalan üç olur. Kalanın da zaten dört ile bölümünden üç olmasını istiyordum. Demek ki otuz bir olarak B'nin ilk değerinin bir geldiğini gördüm. otuz olmadı çünkü. Evet, şimdi artık B'nin madem ilk değeri bir, diğer değerleri acaba nasıl bulunacak ona geçelim. iki A üç bir. Şimdi eğer son iki rakamdan sondaki eğer bulunduysa, bilinmeyen sondaki ise ve biz onu onun en küçük ilk değerini bulduysak, ikinci yani şu iki basamaktan sondaki basamaksa bilinmeyen, ilk değeri bir olduğunda dört ile bölünebilme kuralı olduğu için dört ekleyip ikinci değeri, tekrar dört ekleyip şöyle üçüncü değeri bulabiliyoruz. iki A üç bir, otuz bir, otuz beş, otuz dokuz olmuş oldu. Evet. Şimdi üç ile tam bölündüğüne göre geçelim üç ile tam bölünebilmeye. Şuradan bakıyorum. üçün tam katı gitti. iki artı bir üçün tam katı gitti. A kaldı. E, o da sıfır, üç, altı, dokuz olur. üç ile tam bölündüğü için. Diğerine geliyorum. üç, üçün tam katı. yedi artı A kaldı. E, A yerine sıfır versem üçün tam katı değil. bir versem sekiz de tam katı değil. iki versem tam katı. üç ile bölünebilme olduğu için üç ekliyorum ve üç ekliyorum. iki, beş, sekiz geldi. Geldim üçüncüye. dokuz, üçün katı üç, üçün katı iki artı A kaldı bize. A'ya sıfır versem iki, üçün tam katı değil. bir versem evet tam katı. bir artı iki, üç yapar çünkü. biri bulunca üç ekliyorum. dört, üç ekliyorum. yedi şeklinde bulmuş oluyorum. A'nın alabileceği kaç farklı değer vardır diyor bize. E, baktığımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane farklı değer alabildiğini görmüş oldum A'nın.
Evet arkadaşlar, dört ile bölünebilme ve yanında üç ile bölünebilmeyi işlemiş olduk. Evet, bu soruda da beş ile bölünebilme geldi. O zaman beş ile bölünebilmeyi de biraz görelim. beş ile bölünebilme de son rakamdır bizi ilgilendiren. Son rakamı bakar ve kalanı buluruz. Şimdi kalanlar neler? Öncelikle tabii beş ile bölünebilmede de sıfır, bir, iki, üç ve dört kalanını verir bir sayı beş ile bölündüğünde. Kalanın sıfır olması demek son rakamı sıfır ya da beş olması demek. Kalan bir ise son rakam bir ya da altıdır. Eğer kalan iki ise sayının son rakamı iki ya da yedidir. Kalan üç ise son rakam üç ya da sekizdir. Kalan dört ise son rakam üç, dört ya da dokuzdur. Evet. Yani kalana bakarak son rakamı zaten tahmin edebiliyoruz ve beş ile bölünebilmeden kalanlar sıfır, bir, iki, üç, dört. Evet, şimdi sorumuza odaklanalım. dört basamaklı otuz bir A B sayısı dört ve beş ile tam bölünüyorsa, bir kere öncelikle beş ile tam bölünebilmeyi inceleyeceğim çünkü son rakamdan bahsediyor. dört ise son iki rakam. beş bizim için daha kolay şu anda. İkisine de tam bölünüyorsa A sayısının alabileceği değerler toplamı. Bir kere beş ile tam bölünen bir sayının ne demiştik son rakamı sıfır ya da beş olabilir. O zaman sayımız üç, bir, A sıfır, üç, bir, A beş olabilir. Peki şimdi dört ile bölünebilmeye geçiyorum. dört ile tam bölünecekse dört ile bölünebilme son iki rakamdı. Öncelikle sıfırı deniyorum. sıfır, sıfır. Evet, sıfır, sıfır, dört ile tam bölünür. onu denesem yok, on tam bölünmez. ikiyi denesem yirmi, evet tam bölünür. E, üçü denesem otuz tam bölünmez. Tekrar devam edelim. Şöyle. dördü denesem evet tam oldu. Bir şey dikkatimizi çekti mi? sıfır, iki, dört diye gidiyor. Yani sıfır, iki, dört, altı, sekiz diye gidiyor bizimki. Dikkat ederseniz son iki rakamdan birincisi bilinmeyendi bu sefer. İkincisi bilinmeyen olduğunda dört ekleyerek diğerlerini bulabilirken burada birincisi bilinmeyenken sıfır, iki, dört, altı, sekiz şeklinde çift sayılar olarak değer almış oldu A değeri. Peki bir olsaydı ilki ne olacaktı? bir, üç, beş, yedi, dokuz diye gidecekti. Çünkü son iki rakamdan ilki bilinmiyorsa eğer ilk değer sıfır ise sıfır, iki, dört, altı, sekiz, ilk değer bir ise bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde gider. Ama ikinci bilinmiyorsa ilk değeri bulduktan sonra dört ekleyerek gidiyoruz. Evet, gelelim diğerine. Bu zaten dörde bölünmez arkadaşlar. Sonu tek sayı. O zaman sıfır, iki, dört, altı ve sekiz sayılarının toplamını soruyor bize. altı, dört daha on, sıfırın zaten değeri yok. Toplamada sekiz, iki daha on. Cevabım yirmi olarak bulundu gördüğünüz gibi. Evet.
üç ve beşi anlattık kural olarak. Onunla ilgili bir soruyla karşı karşıyayız. Diyor ki yedi üç A B dört basamaklı sayısının üç ve beş ile bölümünden kalan ikiymiş. Şimdi üç ile bölümü mü beş ile bölümü mü önce incelenir. Son rakam olduğu için beş ile bölümü. Bir sayının beş ile bölümünden kalan iki demek son rakamı ya iki ya da ikiye hemen beş ekleyin yedi demek. Şimdi de üç ile bölümünden kalan iki, bunu inceleyelim. üçün katlarını eliyorum. üç elendi, yedi iki daha dokuz elendi. O zaman A kaldı. Şimdi bu A sayısının üç ile bölümünden kalan iki. sıfır desem tam bölünür üçe. bir desem bir kalanını verir. iki desem evet iki kalanını verir. İlk değer iki ise üç ekle beş, üç ekle sekiz olarak diğerlerini bulmuş olduk. Diğer e, yedi üç A yediye geliyorum. üç üçün tam katı. O zaman A artı on dört oldu burası. Şimdi sıfır versem on dördün üçe bölümünden kalan iki. E zaten ikiyi arıyordum. O yüzden A'nın ilk değerinin sıfır olduğunu gördüm. üç ekle, üç ekle, üç ekle. Rakamları farklı da değil. sıfır, üç, altı, dokuzda gelmiş oldu. Şimdi bana A'nın alabileceği değerlerin toplamını soruyor. Şöyle bir bakayım. sekiz, iki, on, sıfır zaten gitti. on beş, on sekiz, yirmi dört, dokuz daha otuz üç olarak A'nın alacağı farklı değerlerin toplamını bulmuş oldum arkadaşlar. Evet. Geçiyorum diğer sorumuza. sekiz ile bölünebilme. Hemen değinelim. Şöyle hemen göstereyim. sekiz ile bölünebilme. sekiz ile bölünebilmede de son üç rakamı sekize bölüp kalanı buluruz arkadaşlar. Yani size bir sayı verildiğini varsayalım şu şekilde. Mesela şu sayının sekiz ile bölümünden kalan nedir deniyor size. Sizin için iki yüz elli dört önemli. Son üç rakam. Hemen sekize bölmeye çalışalım. sekiz kere üç yirmi dört desem on dört kaldı. E sekiz kere bir sekiz desem altıymış kalan. Bu şekilde cevaba ulaşırız. Son üç rakam. Evet, şimdi sorumuza bakalım. altı basamaklı şu sayının sekiz ile tam bölündüğünü söylüyor. A'nın değeri nedir? Biz son üç rakamla ilgileniyoruz. Yani yedi yüz ellili bir sayı bu. Bu sayı sekize tam bölünecek. Peki sekiz kere dokuz yetmiş iki. Kaldı üç. Şimdi sekiz kere üç yirmi dört, sekiz kere dört otuz iki, sekiz kere beş kırk beş. Sadece dört olabiliyor. sekiz kere dört otuz iki ve sıfır olacak ki tam bölünsün. Kalanı sıfır olması lazım. E o zaman şuranın iki olması lazım. A'nın değerini iki olarak bulmuş olduk arkadaşlar.
Evet. Geçelim diğer sorumuza. Dikkat ederseniz diğer sorumuz dokuz ve on ile bölünebilmeyi içeriyor. dokuz üçün karesi olma anlamında üç ile bölünebilmeye çok benzer arkadaşlar. dokuz ile bölünebilmede yine üçte yaptığımız gibi, üç ile bölünebilmede yaptığımız gibi sayının rakamları toplamını dokuza böler, kalanı buluruz. Peki uzun uzun toplar mıyız? Hayır. dokuz ve dokuzun katlarını eleyeceğiz arkadaşlar. Mesela ben size şöyle bir şey versem. Şu sayının dokuz ile bölümünden kalan nedir desem. Toplamayacağız yani. yedi artı iki dokuz zaten sıfır kalanını verir. sekiz bir daha dokuz, beş dört daha dokuz bunlar zaten gider. yedi iki daha dokuz şurada gitti. bir ve altı kaldı. Onların da toplamı yedi yapar. Demek ki kalan yedidir diyoruz. Bu. dokuz ve dokuzun katlarını üçte yaptığımız gibi lütfen eleyelim. Evet. Şimdi sorumuza geçeceğiz. Fakat on ile bölünebilmeye de şöyle kısaca bir değinelim. Herhalde en kolay bölünebilme kuralı, kuralımız diyebiliriz. on ile bölünebilme. on ile bölünebilmede direkt şunu söyleyeceğim. Son rakam neyse sayıda kalan odur. Yani bir sayıya baktın, son rakamı yedi mi? Ona bölümünden kalan yedidir o zaman. Son rakam üç mü? Ona bölümünden kalan üçtür o zaman. Son rakam neyse kalan odur. Şimdi on ile ve dokuz ile bölünebilmeden bahsediyor. dört basamaklı üç x dört y sayısı on ile bölündüğünde iki, dokuz ile bölündüğünde bir kalanını veriyormuş. Şimdi biz burada on ile bölünebilmeyi alacağız tabii ki. Önce son rakam. on ile bölündüğünde kalan iki ise bir kere son rakam iki demek. O kesin. üç x dört iki. Şimdi de dokuz ile bölündüğünde bir kalanını veriyormuş. dokuza bölümünden kalanı demek. Önce dokuz ve dokuzun katları varsa eleyelim. dört, üç daha yedi, iki daha dokuz direkt gitti zaten. X kaldı. Şimdi bu bir kalanını verecek. sıfır olsa tam bölünür. E, bir olunca da bir kalanını verir. X'in buradan direkt bir olduğunu görebiliriz arkadaşlar. Evet. on bir ile bölünebilme. Peki nedir bu on bir ile bölünebilme? Arkadaşlar bunu anlatmaktansa ya da yazmaktansa direkt bir soru üzerinde görmek daha açıklayıcı olabiliyor diye düşünüyorum. Şimdi mesela şöyle bir sayı yazayım. Bu sayının on bir ile bölümünden kalanı inceleyelim. Yapmamız gereken şu. Sağdan artı ile başlıyoruz. En sağdan dördün altına artı. Sonra hemen bir sonrakinin eksi, bir sonrakinin artı, bir sonrakinin eksi, bir sonrakinin artı, bir sonrakinin eksi olacak şekilde adlandırıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi, artı, eksi. Şimdi artı dört, eksi bir, artı yedi, eksi iki, artı beş, eksi üç şeklinde sayıları işaretlerine ile, önlerindeki işaretle Çarparak bir araya getirip topluyoruz. Artı dört, eksi bir, artı yedi, eksi iki, artı beş, eksi üç şeklinde. Şurası dörtten bir çıktı üç. Şu üç ne? Gitti. Burası yediden iki çıktı beş. beş daha on yaptı. E, on, onun on bir ile bölümünden kalan onun kendisidir. Kendini bırakır. O yüzden kalanın bu şekilde on olduğunu gördük arkadaşlar. Şimdi sorumuzu uygulayalım. on bir ile bölündüğündeki kalanını veren A bir, A iki, A sayısı var. on bir ile bölündüğünde iki kalanını veriyor. Yani on birin katının iki fazlası. Sağdan artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı. Artı A, eksi iki, artı A, eksi bir, artı A. Peki buna neye eşitleyeceğim? Bu kalan, şurası kalan artık. İşte bu on bir ile bölündüğünde iki kalanını veriyormuş. Yani on birin katının iki fazlasıymış. Şimdi kaç tane A var orada? üç A. Eksi üçüm de var. on bir K artı iki. Buradan üç A'nın on bir K artı beş olduğunu görüyorum. Şimdi K yerine öyle değerler vereceğim ki şu A'yı rakam olarak bulacağım. Rakam olarak bulacağım. K'ya sıfır versem beş üçe bölünmez. K'ya bir versem on altı üçe bölünmez. Ee, K'ya iki versem, K'ya şuradan iki versem yirmi iki beş daha yirmi iki, üç A yirmi yedi olur o zaman. A da dokuz değerini almış olur bizim için. O zaman A'nın değeri dokuz. Evet, yani K'ya verdiğimiz değerlerle A'yı rakam olarak elde etmeye çalışıyoruz. sıfır versem beş üçe bölünmedi. bir versem on altı üçe bölünmedi. iki verdim yirmi yedi üçe tam bölündü ve A değerini dokuz olarak bize vermiş oldu arkadaşlar. dört basamaklı dört A yedi B sayısı kırk beşe tam bölünüyorsa A sayısının alabileceği değerler toplamı. Bir kere öncelikle kırk beş diye bir kuralımız yok bizim. Ama kırk beşin bugün gördüğümüz kurallardan ikisini iki elemanın çarpımına sahip. O iki elemanın da kuralı var. dokuz kere beş. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşe tam bölünen bir sayı dokuza da tam bölünür. Yani dokuza bölümünden kalan sıfırdır. Yani beşe de bölümünden kalan sıfırdır. Önce hangisi incelenir? Tabii ki son rakamı veren beş. Şimdi bu sayının dört A yedi B sayısının beşe bölümünden kalan sıfırsa son rakam ya sıfır, son rakam ya da beş olacak. İlk hamlemiz bu. Şimdi dokuz ile bölümünden kalan sıfır olması için bir bakalım. Şuradan bir şey gelmedi. sıfır dokuzun tam katı on bir artı A geldi. on sekiz dokuzun tam katıdır. O zaman buraya yedi veririz.
Diğer ifadeye gelirsem beş, dört daha dokuz gitti. A artı yedi kaldı. E, dokuz dokuzun tam katıdır. O zaman buraya iki verirsen tam bölünür hale gelir. O zaman A'nın alacağı iki değer yedi ve iki olmuş oldu. Toplamları da dokuz olarak karşımıza çıktı. kırk beşi de çarpanlarına ayırarak soruyu çözmüş olduk. Evet, geliyoruz son sorumuza. üç basamaklı A yedi B sayısının kırk dört ile bölümünden kalan yirmi üç diyor. Şimdi kırk dört bir kere özel değil, öyle bölünebilme kuralı yok. Ama kırk dört on bir çarpı dört demek. O zaman kırk dört ile bölümünden kalan yirmi üç ise bu sayının on bir ile bölümünden de kalan yirmi üç, dört ile bölümünden de kalan yirmi üç. Ama bir sayının on bire bölümünden kalan nasıl yirmi üç olsun? O zaman yirmi üçü tekrar on bire bölüyorum ve gerçek kalanın yirmi üç değil bir olduğunu görüyorum. Bir sayının dört ile bölümünden kalan nasıl yirmi üç olsun? yirmi üçü dörde bölüyorum ve gerçek kalanı buluyorum üç. Şimdi sorunun çözümüne doğru ilerliyorum. Peki on bir ile bölünebilme mi? dört ile bölünebilme mi? Tabii ki son iki rakamı veren dört ile bölünebilme. on bir çok daha karmaşık. dört ile bölümünden kalan üçü inceliyorum öncelikle. Şimdi şuraya sıfır versem, son iki rakamdır dört ile bölünebilme biliyorsunuz. yetmiş. yetmişin dört ile bölümünden kalan altmış sekiz dördün katı iki olur, bu olmadı. yetmiş bir desem yetmiş bir altmış sekiz dördün katı, çıkart altmış sekizi, evet üç kalanını veriyor. Demek ki B'nin ilk değeri bir. Evet, ilk değerini böylece bulmuş olduk. Peki şu dört ile bölünebilmeyi incelerken son iki rakamdan sonuncusu yani ikincisi bilinmiyorsa o zaman biri bulduysak diğerlerini dört ekleyerek bulabiliyordu. Yani bir, beş, dokuz şeklinde dört ekleyerek elde edebiliyorduk. Evet, dört ile bölünebilme kısmını bitirmiş olduk. Şimdi on bir ile bölündüğünde bakın bir kalanını verecek. on bir ile bölündüğünde bir kalanını verecek. Tek tek inceleyelim. Önce şu A yedi bir sayısının on bir ile bölümünden bir kalanı nasıl verdiğine bakalım. Artı, eksi, artı. Artı bir, eksi yedi, artı A, on birin katının bir fazlası olacak demektir. A eşittir on bir K. Şurası eksi altı, diğer tarafa geçerse bir ile birleşip artı altı olup şurayı yedi yapar. Peki A'yı rakam yapmak için K'ya hangi değeri vermeliyim? K'ya sıfır versek A buradan yedi olarak karşımıza çıktı. A'nın ilk değeri yedi. Evet. Şimdi geliyorum diğer değerlerine. A'nın diğer değerlerine.
A yedi beş sayısı artı eksi artı diye yazılırsa artı beş eksi yedi artı A derse on bire bölümünden kalan bir idi. Buradan A eksi iki on bir K artı bir yaptı. Yani A eşittir on bir K artı üç. Şimdi bakıyorum. A'nın rakam olması gerekiyor ve K'ya ne verirsem e, acaba A rakam olur. İlk olarak sıfır deniyoruz her zaman. sıfır verdim. Burası gitti. A eşittir üç geldi. Gayet güzel bir rakam değeri buldum. yedi ve üç cepte. Ve son olarak A yedi dokuzu inceliyorum. Artı eksi artı. Artı dokuz eksi yedi artı A'nın on bir K artı bir olduğunu biliyoruz. A buradan on bir K eksi bir geldi. A'nın rakam olmasını istiyorum. sıfır versem eksi bir, bir versem on bir eksi bir on. Buradan bir rakam değeri gelmedi. Böylece A yedi ve üç değerlerini alarak on toplamına ulaştı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bölünebilme kurallarıyla ilgili çalışmamız bu şekilde bitti. Umarım size yararlı olmuşumdur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.